Tapu Kadastro Müdürüm. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada AFŞİN'de Türkiye'nin dördüncü büyüklükteki 18 uygulaması sona erdi. Bununla ilgili tapuları hak sahiplerine teslim etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu işin birkaç açıdan önemi var. Birincisi Türkiye'deki dördüncü büyük uygulama olması ki AFŞİN ölçeğindeki bir ilçenin bunu başarması gerçekten bize gurur veren bir hadise. İkincisi de Yeni AFŞİN. Hava kirliliğinin olmadığı, rüzgar modellemesinin yapıldığı, geniş caddeler ve bulvarların bulunduğu, güney cephesine ve karayoluna sıfır bir AFŞİN planlandı. Ben büyüklerimden duydum. Gençliğimde de bunları konuşurduk. AFŞİN çıkmaz bir sokak. Girdiğiniz yoldan çıkmak zorundaydınız. Karayolu ağına uzaktık. Karayolu bize gelmedi ama biz karayoluna gittik. İnşallah ilk yatırımı da ayın 14'ünde hastane ihalesiyle alıyoruz. Özellikle termik santralden kaynaklı kirliliklerin kısmen de yaşandığı bir alanda yaşıyorduk bu vadinin içerisinde. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin yaptığı araştırmaya göre yeni imar alanında, yeni AFŞİN'de hava kirliliğine rastlanmadı. Bundan sonraki dönemde de hava kirliliği olmaması için rüzgar modellemesi çalışmasını yaptırdık. Hakim rüzgarlara göre imar planında binalar yerleştirildi. İnşallah çocuklarımız, torunlarımız hava kirliliği yaşanmayacak yeni AFŞİN'de bizden sonra yaşamaya devam edecekler. Bu nedeniyle önemli. İkinci önemli nedenin de dediğim gibi Türkiye'nin dördüncü büyük uygulaması. 18 uygulaması, imar uygulaması. Bu da AFŞİN'e, bizlere, sizlere nasip oldu. Ben emeğe geçen başta meclis üyeleri, planlamacılar olmak üzere tüm çalışanlarıma teşekkür ediyorum. Diğer yandan uygulamanın bitmesinin ardından hızla tapu hazırlama işlemini yapan başta AFŞİN Tapu Müdürümüz Erdal Yorulmaz Beyefendi'ye, Elbistan Kadastro Müdürümüz ki bu konuda çok büyük katkıları oldu tecrübesiyle, Murat Güner ve kadastro çalışanlarına, AFŞİN Kadastro Biriminde çalışan tüm arkadaşlarımıza ve Tapu Müdürü başta olmak üzere tüm tapu çalışanlara teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Yeni AFŞİN'imiz hayırlı olsun diyorum.